Ugaga. Adını ben bile bilmiyorum.
Çürük ama.
Evet şu an gidiyor. Düşüyordum az kalsın. Bayağı bir az kaldı. Evet. Şu dağı görüyor musunuz? Efsane gözüküyor.
Ha bak o dağı diyorum işte.
Efsane gözüküyor burada.
Daha karlar erimedi. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bu köy halkından duydum. Bu, burada sis, sis çöktü mü? Geceleri falan her zaman kurt e, uğular mı denir ne? Öyle bir şey denir. Her zaman öyle bir şey oluyor. Ondan dolayı buraya Kurt Dağı diyorlar.
Şu an umarım kendimi çekiyorumdur. Arka kameradan çekiyorum. Geldiğimiz o burası. Ben bayağı bir yoruldum şu an. Ama dinlenmeyeceğiz. Yalnız uzaktan <laughs> şu dağ var ya. Bizim oradaki dağın neredeyse, bizim oradaki dağ daha büyük gözüküyor lan. Ama bu dağ bayağı büyük. Harbi harbi büyük yani.
Bunun iki katı işte.
Aynen.
Bize buraya şimdi ne zaman, kaç saate çıktık? Yarım saat kırk beş dakikada falan çıkmışız.
Yani yarım saat falan oldu ama bu size kaç dakika yansır bilmiyorum. on dakika belki, belki on beş dakika. Evet arkadaşlar şu an geldik. Ama şurada bakın bir şey var, turuncu, kameraya yansımıyor. Turuncu bir şey, onun yanına gideceğiz. Ne olduğunu çok merak ediyorum şu an ben. Gidebiliriz ama çıkmadık. Şu an burayı çok, arka tarafını çok merak ediyorum. Bizi ne karşılayacak? Korkuyorum.
Korkuyorum.
Taşlar kayar kanka dikkat et.
Yosun bağlamış var mı? Aha.
Oha şu dereye bak. Zigzag çizmiş.
Burada hiçbir şey yok ama şu aşağısı var ya. Efsane.
Bak taş köprü belli oluyor.
İşte burası da normal meydan gibi bir yer. Yaylanın meydanı gibi bir yer. Ben kamerayı kurulayıp tekrar devam edeceğim. Çok yüksek. Burnum akıyor. <laughs> Buranın en yüksek taşı nerede lan? Şöyle gideyim ben biraz. Assassin's Creed. Efsane gözüküyor buralar. Ne yapacağımı şaşırdım. Oh. Assassin's Creed. Taşlar şöyle bakın. Şöyle aralarda hep boşluklar var. Ve sivri sivri. O yüzden ah gidiyordum. Şöyle bir boşluğa bastınız mı çok feci dengeniz de bozuluyor. Evet arkadaşlar, videonun devamı için <laughs> veya şu karşıki arkamızda gördüğünüz dağa çıkmamızı istiyorsanız şuranın tepesine, tam şuraya. Sizden otuz iki bin beş yüz like. Seneye çıkacağız. Bir daha bayramda veya buraya geldiğimizde buraya da çıkacağım arkadaşlar. Ama bu sefer hazırlıklı çıkacağız. Yanımıza hiçbir şey almadık. Su, ne bileyim işte ee, kalın bir şeyler falan. Sadece şunla ve altta bir tane tişörtüm var. Onunla arkadaşlar. Aynı şekilde diğer arkadaşlarım da öyle. Yani bir dahakine ama hazırlıklı geleceğiz. Ee, şu an kendimizi alıkoyamadık ve diğer tarafın arkasına bakacağız. Telefonun şarjı yüzde on beş bile bitmek üzere. Ben oraya geçince size tekrardan haber vereceğim. Geldik sayılır. Umarım bizi burada güzel bir şey karşılar.
Aa bak buradan yandaki
Ananı gördün mü, gördün mü, gördün mü Şahin'e bak.
Şahin.
Şahin. Uçuyor, uçuyor. Bakın uçuyor, bakın.
Biz burada Şahin yapıyoruz. Da yararım. Şey,
Burada bize bir şey olsa kimse bizi burada bulamaz.
şuraya baksana.
Yani Allah'tan yanımıza birileriyle geldik.
Şu karşıya baksana.
Karşı tarafa bakın. Manzara efsane. Ciddi ciddi efsane.
Bir dakika, araba yolu nereye gitti?
Arkadaşlar kaçmış.
Bizi aramaya gelmiş olmasınlar.
Kimse yok. Yok, gör, görmüş olurduk diğer tarafta. Evet. Ciddi ciddi yanlış yere geldik. Onlar nerede şu an bula- bulamıyoruz nerede olduklarını.
Sude!
Yanlış yere geldik.
Umarım yanlış gelmişizdir.
Onları bulamıyoruz. Biz kaybolduk.
Azra!
Onlar acaba aşağı mı indi?
Telefonun şarjı bitiyor. Şarjının bitmemesi lazım. Çünkü birilerine ulaşmamız lazım olacak. Telefon burada benim çekiyor. Azra arıyor, Azra arıyor. Arkadaşlar videoyu durduruyorum, Azra arıyor.
Verir misin?
Telefonda konuştuktan sonra bulduk onları. Evet, videonun zaten kapanışını yapmıştım. Ben bittim, ben gidiyorum. <laughs>
Haydi çabuk ol onlara.
Son bir kez daha.
Başka bir tane çekebiliriz belki.